Herkese merhaba. Küçük çobanım yine öz çobanım iş başında. Koyunları çeviriyoruz. Rahatsız olduğum için ileriye gitmedik. Evin yakınında bir yerde gidiyoruz. Öz çoban selam de. Hey öz çoban. Sopanın boyu senden büyük mü? Merhaba de. Merhaba de. Merhaba. Merhaba. Çoban da hastalanmış. Anneciğim gel. Koyunların yanına gidelim. Ana koyun takmak zorundayım çünkü yetişemiyorum. Koyun durmuyor. Burada her yer zarar olduğu için ana koyunun etrafında yayılıyorlar. Annelerin yanına gittiler. Annem. Annem dikkat et sopaya. Ha bak sopan burada İkra.
Hani
Burada bak yerde annem.
anne.
Annem. Niye canın sıkıldı senin?
Şuraya çıkmak istiyorum.
Hadi çık ama düşmeden çık, tamam mı anne?
Anne beni çek ama.
Hadi çekiyorum ben seni. Annem koyun gidiyor. Koş çevir bebeğim.
Anne şu ana koyunu tut.
Tamam onu ana koyun takılı.
Anne gidiyorlar ya.
Tamam annem ben de geliyorum. Videoyu bekletelim de.